Son zamanlarda kilolarınızla ilgili çeşitli spekülasyonlar var. Neler söyleyeceksiniz?
Göz var nizam var. Ben kilolu değilim.
Ve bir magazin mağduru da. Ya siz?
Abi benim kafamı böyle sivilceli ve uzun gösteriyorlar. Çok dikkatli bakınca benim enine biraz geniş ve sivilcesiz bir kafam var. Ergen değilim ben. Ergen değilim ben.
Peki sizin derdiniz ne?
Ya bak ben takip ediyorum Süper Kulübü. Beni bıyıklı gösteriyorlar. Olmaz, bıyıklı değilim ben.
E peki o burnunuzun altındaki ne?
Sil.
Hem bir kere o saatlerde güneş tersten kırılıyor. Pasta bu elimdeki.
Peki sizin derdiniz ne?
Beni olduğumdan çirkin gösteriyorlar. Lan Ömür, şş, akıllı ol. Ben güzel bir adamım.
Ya bu süper kulüp yakışıyormuş sana, geçen beni teknede çekmiş böyle burnumu ayrı bir yere koymuş. Ya ömür yakışıyor sana ya.
Küçük mü diyorsunuz?
Küçük tabii, baksana da böyle minik. Ha, böyle kalkık ufak. Ha, ufacık. Ha.
Ayrıca ben sarışın değilim. Dudaklarım küçük, göğüslerim de yok denecek kadar az. <laughs> Ama film öncesi de fena olmadı bu reklam. Ömür var ol, nur ol. <laughs> Süper Kulüp.
Dirty bit.